Kıymetli öğrencilerim, yine yeni bir dersle karşınızdayım. Hepinizi selamların en güzeliyle selamlıyorum. Kıymetli öğrencilerim, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 4. üniteye geldik. Ve 4. ünitede de konu olarak gençlik ve değerler konusu var. Biz tabii bu üniteyi iki part şeklinde, iki kısım şeklinde ele alacağız. Bu videomuzun birinci kısmı olacak. Birinci kısmında gençlik ve değerleri ele alıp yine ikinci kısımda da gençlik ve değerleri ele alacağız. Ve bu iki kısımla ilgili de daha sonra üçüncü ve dördüncü çekimlerimizi yapıp orada da konuyla ilgili sorularımızı, konumuzu pekiştirmiş olacağız. Gördüğünüz gibi bu ünitedeki kavramlar din, değer, ahlak, örf ve adet kavramları. Konular ise değerler ve değerlerin kaynağı, gençlerin gelişiminde değerlerin yeri ve önemi, temel değerlerimiz nelerdir, Kur'an'dan değerle ilgili mesajları vermiş olacağız. Evet, değerler ve değerlerin kaynağı dedik. Değer, bir milletin sahip olduğu sosyal, kültürel, ekonomik, bilimsel alanlardaki maddi ve manevi unsurların bütününü ifade eder diyoruz. Değerlerin oluşumunda insanların doğuştan getirdiği özellikler, fıtrat ve vicdan ile yaşadığı sosyal çevre etkin bir rol oynar. Değerler kişisel olmaktan çok toplumun ortak paydasıdır. Maddi değerler bir toplumun kültürel, tarihi ve bilimsel ürünlerini içerir. Binaları, giysileri, araç gereçleri. Manevi değerler ise bir toplumun gelenek, örf, adet ve inançları, duygu, düşünce ve davranışları olarak ifade edilir. Yani değerleri iki kısma ayırıp maddi değerler ve manevi değerler olarak kullanıyoruz. Evet, değerler içerisinde dini değerler helal ve haram olarak ifade edilirken hak ve batıl olarak ifade edilir.
Ahlaki değerlerde ise bir şey iyi veya kötüdür. Yani etik açıdan, ahlaki açıdan bir şeyin iyi veya kötü olduğunu ifade ederiz. Sanatsal olarak güzel, güzel olmayan yani çirkin şeklinde ifade edilir. Hukuki değerler ise haklı ile haksız olarak ifade edilmektedir. Evet, bireylerde değer oluşumu ilk olarak ailede başlar. Değer anlayışını etkileyen diğer unsurlar ise kişinin yaşadığı sosyal çevre, toplum ve aldığı eğitimdir. Özellikle bakın bireyde değer oluşumu ilk olarak ailede başlar diyoruz. Yani değer oluşumunun ilk yeri aile ve onun içinde aile çok önem arz ediyor. Değerlerin oluşumunda en önemli unsur ise kişinin benimsediği dindir. Evet, inandığı, benimsediği din değerleri oluştururken en büyük paya sahiptir. Evet, değerlerin oluşumunda dinin etkisi her toplumun insan ilişkilerini düzenlemek için yazılı veya yazısız bazı kuralları vardır. Toplum düzenini sağlamada belirleyici olan unsurlar din, ahlak, örf, adet, gelenek ve hukuktur diyoruz. Kültür kavramını da burada verme gereği duyuyoruz. Kültür ise dil, tarih, gelenek, ahlak, sanat ve edebiyat gibi unsurları barındırır. Yani geniş, kapsamlı bir kavram. Din de bir toplumun kültürünün oluşmasına etki eden toplumsal kabulleri, alışkanlıkları, ahlakı ve değerleri belirleyen unsurların başında gelmektedir diyoruz. Toplumda benimsenen değerler kendiliğinden oluşmaz. Mutlaka bir kaynağa dayanır. Evet, değerler kendiliğinden oluşan bir durum arz etmez. Mutlaka dış etkilerden etkilenir. Din, toplumsal değerlerin oluşmasında ve varlığını sürdürmesinde en önemli kaynaklardan birisidir. Çünkü din, ahlak, hukuk, gelenek, görenek, lisan, sanat, ekonomi ve benzeri değerler üzerinde çok etkili bir kurumdur. Din, toplumun birlik ve beraberliğini kuvvetlendiren en önemli unsurdur. Dinin yardımlaşma ve dayanışmayı öğütleyen hükümleri toplum hayatı için vazgeçilmezdir. Derece bakımından en büyük öneme sahiptir. Çünkü insanın inancı hayatını düzenlemesinde, şekillendirmesinde en önemli bir paya sahiptir. Din etkilidir o toplumun değerlerinin oluşmasında.
Din, yardımseverlik, dürüstlük, sorumluluk, adalet gibi ahlaki değerleri öğütleyerek insanı iyiliğe yöneltir. Dolayısıyla iyi insanın sahip olduğu değerlerde dinin etkisi açıkça görülür. Şimdi burada aslında din insanı iyiye ve güzele götürür. Götürmesi gerekir. Ama biz bu dinle alakalı tanımlamamızda, yani din nedir dediğimizde İslam alimlerinin hepsinin, hemen hemen hepsinin ortak bir tanımı vardı. Bu tanım içerisinde de dört tane, özellikle dört unsur var. Din, akıl sahibi insanların kendi istek ve iradeleriyle iyiye ve güzele götüren, yani inandığınız şey sizi ne yapacak? Dünyada ve ahirette iyiye ve güzele götürecek ve bu ilahi kurallar bütünü olacak. Dolayısıyla tanımlamanın içerisinde dinin iyiye ve güzele götürmesi var. Yani biz dine herhangi bir şekilde spor olsun diye inanmıyoruz. İnandığımız dinin bizi bu dünyada ve öbür dünyada faydası olması gerekiyor. İşte iyiye ve güzele götürmesi için dinin ne olup olmadığını, yani kişinin kendi isteğiyle, kendi iradesiyle dine inanırsa, işte o dinin içerisindeki bir takım kurallar, yasaklar veya tavsiyeler o kişi dini kendisi benimsediği için, kendi isteğiyle inandığı için, kalben tasdik ettiği için o kuralları da uygulama gereği duyacaktır. Yoksa dini inanma şekli bir istek, bir arzu değil de toplumun baskısı nedeniyle, mahalle baskısı nedeniyle veya atalarından gelmiş olan bir şey olduğu için inanırsa o din maalesef ona bir etki, olumlu anlamda bir etki sağlamaz diyoruz. Bununla ilgili de yine çok uzun değerlendirmeler yapabiliriz ama burada konuyu uzatmayacağız. Evet, İstanbul Kadıköy'de Kadir Gecesi'nde ilginç bir hırsızlık olayı yaşandı. Dolapları karıştırırken bulduğu Kur'an-ı Kerim'i öperek başına koyan şahıs ardından hırsızlığa devam etti diyor. Şimdi baktığımızda Kur'an-ı Kerim'in emirlerini, yasaklarını benimsemiş, yani imanı sağlam dediğimiz taklidi imana değil de tahkiki imana sahip olan bir insan dinin emirleri doğrultusunda yaşar. Ancak bu şahısta din denince, evet dine karşı, dinin işte kaynağı olan, başta kaynağı olan Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Peygamber'in sünneti, bunlara karşı bir saygısı var. Yani başına koyması, öpüp Kur'an-ı Kerim başına koyması bir saygı var ama bu saygı görüntüden ibaret. Oysa ki saygı duyduğu kitabın içerisindeki kuralları benimsemiş, içselleştirmiş olsaydı yaptığının yanlış olduğunu görüp hemen bu yaptığı davranıştan vazgeçerdi. İşte burada aslında dini doğru, doğru bir şekilde benimseme, ne olduğunu bilme, neyi benimsediğini, neye inandığını bilirse insan, din o zaman o kişiye müthiş derecede yaptırımlar yapar. Müthiş derecede değerlerini oluşturur ve uygulama şansı bulur. Evet, ahlak sadece dünyevi kurallar koyarken, evet, ahlak sadece dünyevi kurallar koyarken, din hem bu dünyaya hem de ahirete yönelik kural ve yaptırımlar koymaktadır. Evet, ahlakın dünyaya bakan yönü vardır sadece ama dinin hem dünyaya hem de ahirete bakan yönü vardır. Burada yine uzun açıklamaya girmeyeceğim ama bir odada bulunurken, bir odada bir işimizi yaparken ahlaken nasıl yapmamız, nasıl davranmamız gerektiğini biz aslında biliriz. Ancak eğer odanın içerisinde kamera varsa, bizi izleyen bir kamera, o zaman yine ahlaken ne yapacağımızı bilmemizle birlikte kurallara uymanın gerekliliği de anlarız. Neden? Çünkü bizi kaydeden sonuçlarından, davranışlarımızın sonuçlarından sorumlu olacağımız bir kayıt vardır. Yani kamera kaydı vardır. Dolayısıyla din insana hem ahlak açıdan bu dünyada iyi ve doğru davranmasını, ancak iyi davranırsa ahirette mükafatını, kötü davranırsa da cehennem gibi bir müeyyidenin olacağını düşünerek ahlaki yaptırımdan daha da fazla bir yaptırım ortaya koyar diyoruz din için. Değerlerin oluşumunda örf ve adetlerin etkisi başlığındayız. Tarihi süreç içerisinde oluşan örf ve adetlerin ortaya çıkmasında pek çok faktör etkilidir. Kültürümüzdeki birçok uygulama dinden etkilenmiştir. Mesela ad koyma merasimlerimiz, işte çocuğun kulağına ezan okuma gibi. Yine sünnet merasimlerimiz, yine cenaze işlemleri, nişan ve evlilik merasimleri ile bayram, taziye ve hasta ziyaretleri gibi uygulamalar kültürümüzün bir öğesi olmakla beraber kaynağını büyük ölçüde dinden almaktadır diyoruz. Çıplak gezmemek örftür, sosyal kuraldır, normdur. Giyim, şekil ve biçimleri adetler belirler. Folklor kıyafetleri gibi. Düğün yapmak örften meydana gelir. Törenin yapılış şeklini adet belirler. Hukuk kuralları örflerden oluşturulmuştur diyoruz. Tabii ki bu hukuk kuralları oluşturulurken örfler çok etkili olmakla birlikte birçok faktör yine etkilidir. Bunu da belirtmekte fayda görüyorum.
Ayrıca toplumumuz anne ve babaya saygılı olmak, selamlaşmak, akrabayı ziyaret etmek ve vatanını korumak gibi değerlere hem örfünün hem de dininin gereği olarak hayatında yer verir. Örf ve adetler toplumu bir arada tutan unsurlardandır. Din de bu beraberliği pekiştirir. Yani özellikle Kur'an-ı Kerim'de anne ve baban yanında yaşlandığında onlara öf bile deme gibi ibareler Lokman suresindeki Hazreti Lokman'ın oğluna vermiş olduğu tavsiyeler burada değerlerin oluşumunda çok etkili bir durum arz etmektedir. İslam dini, dinin esaslarına aykırı olmamak şartıyla kültürümüzün bir parçası olan örf ve adetleri benimseyip yaşatmak konusunda kişiyi serbest bırakır. Yani burada geçmişten gelen kültürümüzde bulunan örf ve adetleri tamamen silip atmaz. Bu neye bağlıdır? Benimsenen dinin koymuş olduğu kural ve kaidelere uyup uymamayla ilgili bir durumdur. Eğer kurallara uyuyorsa, dinin yaptırımlarına veya tavsiyelerine uyuyorsa bu örf ve adetler aynen yaşatılmaya devam eder. Ancak örf ve adetler dinin koymuş olduğu temel kriterlere uymuyorsa onu hemen siler ve yok eder. Bunu da yine Kur'an-ı Kerim'in bizzat inmiş olduğu Arap toplumuna baktığımız zaman onların örf ve adetlerinde hoş olan, güzel olan uygulamalar devam ettirilmiş. Ancak dine uygun olmayan örfler ve adetler de yine Peygamberimiz tarafından kaldırılmıştır. Bununla birlikte kan davası gütmek, evlendirilen kız için başlık parası istemek, türbeye adak adamak, ölmüşlerden yardım istemek, dileğinin gerçekleşmesi için ağaç ve benzeri nesnelere çaput bağlamak gibi inanış ya da uygulamalar dinin reddettiği uygulamalardır diyoruz. Değerler insan ve yaşadığı toplumun sahip olduğu alışkanlıklara göre şekillenir. Mesela Almanya'da bir baba başka şehirde oturan oğlunu ziyarete gittiğinde geceyi bir otelde geçirir. Bu durum orada gayet normal karşılanmaktadır. Halbuki bizde bu durum babaya yapılan büyük bir saygısızlık olarak değerlendirilir. Yani bazı değerler toplumdan topluma değişebiliyor. İşte burada da o toplumdan topluma değişmesindeki en büyük faktörlerden birisi de dindir. Benimsemiş olduğumuz dindir. İşte dinde anne ve babaya, yani İslam dininde anne ve babaya verilen ehemmiyet işte burada bizim geleneklerimizi, değerlerimizi şekillendiren en büyük unsur olarak karşımıza çıkmaktadır.
Evet, kızlarını kaybettiler, armağanı aldılar diye bir haber görüyoruz. Antalya'da 5 yıl önce 11 yaşındaki engelli kızları Arzu'yu kaybeden Ayşe ve Mustafa Aksoy çifti, devlet koruması altında bulunan ve %70 engelli olan ÖT'yi de evlat edindi. Çocuğa Armağan ismini veren aile, ÖT'yi evimize getirdiğimizde sevinçten ilk gün ağladık diyor. Yani burada bu aile kendi engelli çocuklarını kaybettiği için, yani vefat edip yanlarından gittiği için yine böyle bir çocuğu, yani sahipsiz bir çocuğu yanlarına alıp büyütmenin çok önemli bir şey olduğunu bizzat zaten yaşayarak görmüşler ve ayrıca benimsedikleri dini anlayış da buna yetiyor. Yani baktığımız zaman Efendimiz'i, Peygamberimizi, Hazreti Enes'i ve Hazreti Ali'yi evine almıştır. Hazreti Ali biliyorsunuz amcasının çocuğudur. Hazreti Peygamber amcasının yanında büyümüştür. Ebu Talib'in yanında bulunmuştur. Ebu Talip ona kol kanat germiştir. Ve bu noktada da Hazreti Peygamber amcasının vefasını unutmayarak o Ebu Talib'in oğlu olan Hazreti Ali'yi yanına alarak bizzat evlatlık edinmiş. Yani evlatlık demesek de yani ailesine alarak onun yemesinden, içmesinden, barınmasına yardımcı olmuştur. Hazreti Enes aynı şekilde bakamayınca, yavrularının çokluğundan dolayı bakamayınca, babasız olmasından dolayı annesi Hazreti Enes'i ailesine bırakmıştır. Yani peygamberimize bırakmıştır. Peygamberimizin yanında büyümüştür Hazreti Enes. Evet, gençlerin kişilik gelişiminde değerlerin yeri ve önemi. Kişilik, bireyin inanç, tutum, değer, mizaç, duygu gibi yönleriyle fiziksel, ruhsal ve duygusal özelliklerini içine alan geniş bir kavramdır. Kişilikle ilişkili olarak karakter ve mizaç kavramları da kullanılır. Yani adamın kişiliği böyle dediğimiz zaman aslında o kişiliğin içerisinde ne vardır? Kişinin mizacı vardır, karakteri vardır. Mizaç, bireyin duygu ve davranış boyutlarını ifade eden bir kavramdır. Aynı durum karşısında bir kişi şiddetli bir tepki verirken bir diğeri tepkisiz kalabilir. Bu mizaçlarının farklılığından kaynaklanır. Evet, karakter ise insanın içinde bulunduğu toplumun ahlak anlayışı ve değerler sistemine uygun bir davranış tarzını benimsemesine denir. Yani buradaki tanımlamalardan baktığımız zaman mizaç biraz daha bireysel, karakter ise sosyallik arz ediyor arkadaşlar. Mizaç biraz daha kişisel, yani bireysel, karakter ise sosyalliği ifade etmektedir.
Buradan hareketle karakter, bireyin zaman içinde kazandığı özellikleri ifade etmektedir. İnsan hayatını anlamlandıran değerlerle ilk olarak ailesinde karşılaşır diyoruz. İşte yani değerlerin oluşumunda ilk yer, ilk okul neresiydi? Aile okuluydu. Evet. Onun için her şeyin temeli ailedir ve aile çok önemli bir müessesedir. İnşallah ailenin yetişmesinde, gelişmesinde, güzelleşmesinde ülkemizde güzel önlemler alacaktır diye düşünüyorum. Gençlerin kişilik gelişiminde ailenin yanında çevrenin etkisi de önemlidir. Gençlik döneminde eğitim kurumları, iletişim araçları, arkadaşlık ilişkileri değerlerin kazanılması açısından belirleyici bir role sahiptir. Yani bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim diyor. Bakın yine eğitim aldığı okullar, eğitim yuvaları kişinin gelişiminde, gençlik, kişilik oluşumunda çok önem arz eden yerlerdir. Hz. Muhammed İslam'ı anlatırken en büyük desteği gençlerden almıştır. O, gençlerin inançlı, dindar, ahlaklı ve iffetli olarak yetişmesi için çalışmıştır. Özgüvenli ve sağlam bir kişilik sahibi olmaları için onlara çeşitli sorumluluklar. İnsan haklarına saygı. İnsanın hayatını devam ettirebilmesi için akıl, can, din, namus ve mal güvenliği gibi bazı haklara sahip olması gereklidir. Bu temel haklar insanlar arasındaki cinsiyet, ırk, inanç farklılığına bakılmaksızın dinimizin gözünde dokunulmaz sayılmıştır diyoruz. İnsani değerler öncelikle aile ortamında atılır. Anne babaya hürmet, büyükleri sayma, yalan söylememek, doğru ve dürüst davranmak gibi diyoruz. Evet, kıymetli öğrencilerim, burada sunumumuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğeniniz ve beğenmeyi unutmayınız. Paylaşınız, daha çok kişiye ulaşmasına neden olunuz ve abone olmayı lütfen unutmayın diyoruz. Teşekkürler.